Merhaba, bugün de Çaylı'dayız. Ee, babamın kuzenlerinin köyü var. Çarekli Komu diye geçiyor. O tarafa gidiyoruz. Ee, şu anda onlar markette alışveriş yapıyorlar. Alışveriş biter bitmez biz de canlı olan bekleyişimiz sona erecek.
İstanbul'da.
On beş.
beş saat.
Aa yakın.
Kuaför, kuaför var mı? Çıkışta.
Hayır işte buradaymış.
Bunlar mezar yapıyormuş. Ya masa. Alıyorum bunları.
Can can.
Can.
Cenk bunu alacağım. Yoksa kalsın burada.
Montu mu? Yok, almayacağım.
Masa.
Cenk o telefon senin.
Şey,
Neyse içeri gidin görecek, ben tosun açılmıştı.
Heh, tamam abi.
Onunla uğraş.
Bu sene yüz on sekiz tane. Yani seksen tane falan, yetmiş tane falan azalmış.
Biz geçen sene çobanı elli tane hayvan vardı bizim burada işte. yirmi yedi bin liraya götürdük. Bu sene kırk tane var, seksen bin lira.
Mal başı bin liraymış ya.
Evet, mal başı bin lira.
Yok, meyve yok.
Bizde de yok. Ay yenge nasıl asılıyor değil mi?
Hı hı. Kökler sağlam olsun. <laughs> Kendi.
Ya ben dünen bunları dün ektim ha onları. Bir sulayayım ki solmasınlar.
Hmm.
Ha.
Oldu. Hadi Allah'a ısmarladık yenge.
Bak toprağı ne güzel bizim toprak öyle değil mi?
Güle güle.
Hadi.
Baba nereye gidiyorsunuz? Bu köyün başındaki eve mi?
He.
Tamam, ben gidiyorum o tarafa.
Ama köpek köpek olur.
Ne olacak köpekten ya?
Yok yok, köpek yok.
Yok mu?
Yok, olsa da gelmirler insan.
Tamam sen git, biz gelin.
Orada görüşürüz.
Ha, tam mezarlığın başına var ya.
Tamam biliyorum biliyorum o iki katlı.
Orada oturduk var ya sen.
Tamam ben yoktum da tamam.
Yani köpek var da yani insana gelmiyor, mala gidiyor.
Tamam.
Ya çekine çekine yürü sanki.
O senin miydi bu muydu?
Gel canım gel.
Hı hı. Ha bunu da getir.
Ayten biliyorsa onu bilir.
Nasıl ağa bey?
Ara kamyon üzerine yüklüyor adam.
Tamam.
Bedford kamyonun tandırlar şeyden geliyor.
Hı?
Bu Bitlis, Bitlis, Güneydoğu'dan geliyorlar.
Hadi. Biz gidiyoruz.
Anladım.
Bay bay.
Gelip satıyorlar.
Peki abla seninkisi ne kadar büyük onu söyle ki bileyim.
Benimki büyük. Benimki
He?
Çok güzel.
büyük.
Ya
Olur.
Büyük boy.
Zaten boy boy var
Ya
ya bir
tandırlar.
olmazsa bir gün gider bakarız
tane
Tabii tabii.
ya.
Büyük boy.
Tandırlar boy boy.
bir tane fili bir tane fili pişirir ha.
Yok ya ben öğrenme, öğreneceğim şey şu.
Büyük boy abicim, büyük boy.
Şöyle şöyle
Şeyde
Aynı eski tandırlar
büyük boy.
yani üç boy var
gibi abi.
Eski tandır bilir.
tandırlar.
Yani bir
Hı?
Üç boy var. Bir küçük var, bir orta, bir daha büyük.
kuzu kebabı yapabilecek şey. Sen orta al.
Senin öyle bir işin olursa getir biz de.
Orta kaç?
Ha?
Orta arabada.
O da mı bir buçuk metre?
Şey yüksekliği mi? Derinliği mi?
He.
Tabii canım.
Ama şimdi bu ya öyle öyle olmaz işte öyle.
Ca, ca,
Nasıl nasıl dedi?
Ya
ca.
Ablam üç boy varmış.
derinlik şöyle gelir.
Ha benimkisi büyük boy işte diyorum.
Abi sen büyük boy al.
En büyük boy.
Sen büyük boy al.
Evet normal.
Ben büyük boy istemem ya.
Küçük boy alırsan kömür bak yanıyor ya içinde.
Orta orta boy. He.
Tezek yandı, odun yandı ya.
He.
Kebabı salıyorsun. Bulguru da koyduğun zaman bu sefer sığmıyor.
Aynen.
Sığmayınca olmaz. Sen
Tabii.
Ya bakman lazım, bakman lazım.
büyük boy al.
Öyle olmaz.
Ya büyük boy, büyük boy.
Büyük büyük böyle.
Büyük boy.
Tamam. Ben
He.
Hatta büyük boylar
görmüştüm ya.
Küçük boy sakın alma.
böyle geniş alsa.
Böyle.
Eski bizim tandırlar nasılsa aynısı.
Aynısı.
Aynı işte onlar işte onlar.
He tamam abla.
Öyle öyle.
Aynısı.
Böyle bazıları böyle
Hayır.
Hayır tandırda bir işiniz olursa bizim tandır var yani.
küçük oluyor biliyor musun? O, o sana yaramaz. Sana büyük lazım ki.
Aynen.
Mesela o ya biliyor da ya olmuyor.
İşte de o kadar bilir canım büyük.
kırk sene de adam gitmiş Avrupa'ya.
Çakmadım içi.
Şimdi odun
Diyor ki
Ya
yandı.
Çakma, çakmadım içi.
beceremem bilmiyorum.
Odun, odun yandı. Doğru mu? İşte bulgur tenceresinde koydun. Kebabı da koydun sığmadı.
Dayanmaz.
O zaman ne yapacaksın? Büyük alacaksın.
Ya niye giriyor niye?
Orada böyle bir yer var. Böyle dalma vurdun ya.
Efendim. Merhaba. Ee, ben şu an şehir dışında yoldayım da telefon kesin.
Şimdi yemeğimi yedim. Ee, burası Karasu Lokantası. Ee, uzun yıllardır bu Çayırlı'da aktif olarak e, hizmet veren bir lokanta. Döneri güzel. Oktay abi vardı. Eğer izliyorsa şimdi tekrar selam olsun. Kendisi burada değildi bugün. Ee, onun yanına gelmiştim, as- gelmiştim aslında. Ama olmadı. Neyse sonraki günlerde görüşürüz. Şimdi ben çıkıyorum. Evin birkaç alışverişi var. Onları alıp devam edeceğiz. Geldik Karasu'nun kenarına. Şu anda Haziran başı ve su oldukça gür bir şekilde akıyor diyebilirim. Normalde şu ön tarafa çok rahat girebilirdik. Böyle yürüyerek. Böyle kum adaları da oluşmuş zaten. Ama şu anda gördüğünüz gibi zaten belki sesi de geliyor olabilir. Açıkçası suda durmak burada bayağı zor. Burası Karasu. Ee, devamında Fırat, işte Tunceli'den Fırat'a kadar giden su burası. Şöyle bir sessizlik. Gideyim arabadan sandalyemi çıkartayım. Şimdi köye gelirken tabii kamp sandalyesi getirmemiştim. Köyde de kamp sandalyesi yok zaten. Ee, ama en azından dere kenarına gelirken şöyle bir çözüm buldum. <laughs> Evdeki mavi sandalyeyi alıp plastik sandalyeyi en azından şurada gölgede oturabilirim.
Burası Çayırlı'ya birkaç kilometre uzaklıkta bir yer. Böyle ağaçlık. Tabii biraz seyrek ağaçlık. Aileler burada işte hafta içi hafta sonu burada ağaçların altında piknik yapıyor. Dere kenarında biraz zaman geçirebiliyor. Öyle güzel sakin bir yer. Yolunuz Çayırlı'ya düşerse <laughs> siz de bir ara uğrarsınız bu taraflara. Şu gördüğünüz köprü yol e, Mercan'dan geliyor. Çayırlı'ya doğru gidiyor. Sonrasında da Otlukbeli'ne ayrılıyor. O yol üzerinden işte Bayburt, Bayburt Gümüşhane taraflarına da gidebiliyorsunuz. Böyle bir yol üstü, dere kenarı bir yer.
Gönül gel varalım Gülşen bağına, meramın yar ise bir tane yeter. Dünya fani değil, hikmetine bak. Havvay cahile bir tane yeter. Havay cahile efsane yeter. Turabi özünü Paymal eyle, gah erenlerden kisvikar eyle. Hele şu dünyayı bir hayal eyle.